Sevgili arkadaşlar, Biyoloji Defteri kanalına hoş geldiniz. Bu video ile birlikte denetleyici ve düzenleyici sistemlerle ilgili konu anlatım videolarımıza başlıyoruz. İlk videomuzun konusunu denetleyici ve düzenleyici sistemlerin genel özellikleri ve birbiriyle kıyaslanması oluşturacak. Sizler de alttaki linkten ilgili dokümanları temin edebilir, kendi notlarınızı bu materyaller üzerine alabilirsiniz. Yine video boyunca aklınıza takılan soruları yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz diyelim ve konumuzu birlikte değerlendirmeye başlayalım. Canlıların bir içi bir de dış çevresi mevcuttur. Çok hücreli organizmalarda iç ortam hücrenin içinde bulunduğu ortamı yani doku sıvısını ifade etmektedir. Canlılığın sağlıklı bir şekilde devam ettirilebilmesi için iç ortamdaki şartların dış ortamın değişkenliğine karşın oldukça sabit değerler arasında tutulması gerekmektedir ki bu bize homeostazi prensibini hatırlatıyor. Homeostazi ve vücut fonksiyonlarının canlının ihtiyaçlarına göre yapılabilmesi için bir takım düzenleyici kontrol sistemlerine ihtiyaç duyulmaktadır. Hayvanlarda sinir sistemi ve endokrin sistem olmak üzere iki iç haberleşme ve düzenleme sistemi mevcuttur. Biz burada sinir sistemi ve endokrin sistemi değerlendireceğiz. Fakat denetleyici ve düzenleyici sistemler içerisinde duyu organlarında değerlendireceğiz. Yine bağışıklık sistemi de bu sistemler içerisinde değerlendirilebilecek elemanlardan bir tanesidir. Ama temel itibariyle denetleyici ve düzenleyici sistemlerden kastımız sinir sistemi ve onunla etkileşim ve eşgüdüm içerisinde çalışan endokrin sistem ifade edilir. Sinir sistemi nöron denen özelleşmiş hücrelerle yüksek hızda sinyal iletimi yaparken, ki bu yüksek hızdan kastımız yüz elli metre bölü saniyeye kadar çıkabilen bir hızdan bahsediyoruz. Ki burada elimizi bir alevden çekmek gibi ani tepkiler nöron denen sinir hücreyle sağlanırken, daha yavaş haberleşmeler yani erkek ve dişi cinsiyet arasındaki farkların belirginleşmesi ki ergenlik sürecinin şekillendirilmesi, yine kelebeğin gelişim süreçleri, buradaki metamorfoz, başkalaşım süreçleri endokrin sistem tarafından sağlanır. O halde sinir sistemi ile endokrin sistem arasındaki en temel farklardan bir tanesi hız farkıdır. Sinir sistemince denetlenen olaylar hızlı şekilde cereyan ederken endokrin sistem nispeten daha yavaş süreçleri idare etmektedir.
Sinir sistemi elektrokimyasal yolla sinyal iletimi yaparken endokrin sistem hormon denen özel maddeler üreterek düzenleme işinde görev alır ki biz hormonlara geniş bir şekilde endokrin sistemi işlerken değineceğiz. Hormon Latince kelime anlamı uyarmak olan bir terimdir ve sinir sistemiyle birlikte vücuttaki metabolik süreçlerin sağlıklı bir şekilde devam ettirilebilmesi için görev yapar. Hormonların üretimi, kan yoluyla hedef doku ya da organlara taşınması ve etkinliği sona erdiğinde yıkılması zaman gerektiren süreçler olduğundan endokrin sistem çok daha yavaş etkinlik göstermektedir. Burada görsel üzerinden de değerlendirelim. Bir hormonun özel bir endokrin bez tarafından üretim süreci, arkasından üretilen hormonun kılcal kan damarına verilmesi ki biz hormonların kan yoluyla taşınan özel moleküller olduğunu biliyoruz. İlgili hormonun kan yoluyla hedef hücresine taşınması, hedef hücresindeki özel reseptöre bağlanan hücrenin ilgili hücreyi belli bir metabolik yol için uyarması ve daha sonrasında da bu metabolik sürecin gerçekleşmesiyle hedef hücrenin verdiği yanıtın oluşabilmesi için belli bir zaman gerektiği için endokrin sistem sinir sistemine göre daha yavaş etkinlik gösterir. Genel itibariyle basit yapılı prokaryotlardan insana kadar tüm canlılarda sinir sisteminin birbirleriyle örtüşen üç temel işlevi mevcuttur. Burada aslında prokaryotlar için bir sinir sisteminden bahsetmek mümkün değildir. Fakat prokaryot canlılar da diğer tüm canlılar gibi çevresindeki değişiklikleri algılar ve bu değişikliklere uygun tepkiler oluştururlar. Bunlar için de bir sinir sistemi söz konusu olmamasına rağmen bu üç temel süreçten bahsetmek mümkündür. Peki insanın da dahil olduğu bu grupta sinir sisteminin üç temel işlevi nedir? Bunu değerlendirelim. Birinci süreç duyu girdisidir. Yani iç ya da dış çevrede meydana gelen de- değişikliğin, uyarının fark edilmesi ve ilgili merkeze iletilmesi sürecidir. Duyu girdisi süreci. Arkasından duyu girdisi süreciyle toplanan bilgilerin bütünleştirilmesi süreci başlar ki bütünleştirme süreci merkezi sinir sisteminde gerçekleştirilir ve duyu girdisi yoluyla alınan bilgiler işlenir, anlamlandırılır ve canlının nasıl bir tepki vereceği noktasında karar verilir. Daha sonrasında oluşturulan karar ilgili noktaya iletilir ki bu da sinir sisteminin motor çıktısı süreci olarak değerlendirilir. Bunu küçük bir örnek üzerinden anlatmaya çalışalım. Örneğin öğretmeninizin sorduğu bir soruyu sizin algılamanız, düşünmeniz, doğru cevabı bulmanız ve parmağınızı kaldırmanız sürecinde duyu girdisi soruyu duymanız, bütünleştirme, düşünüp anlamanız, cevabı bulmanız ve daha sonrasında da motor çıktısı da kasa verdiğiniz emirle parmağınızı kaldırmanız olarak değerlendirilebilir. Duyu reseptörleri ki reseptörlerin çeşitlerinden biraz sonra bahsedeceğiz. Burada örneğin gözdeki fotoreseptörler demişiz. Vücut içi ve dışından bilgi toplar ve oluşturulan bu duyu girdisini bütünleştirici merkeze iletir. O halde duyu girdisi reseptörler tarafından sağlanır. Bu reseptörler hem vücut içinden hem de vücut dışından bilgi toplar ve oluşturulan girdiyi bütünleştirici merkeze iletir. Vücut dışından bilgi toplama noktasını şöyle değerlendirebiliriz. Çevremizdeki aydınlatmanın değişik şiddette olması. Örneğin yüksek şiddette bir aydınlatma var ise göz bebeklerimiz göze giren ışığı azaltmak üzere daralacaktır. Eğer düşük bir aydınlatma var ise göz bebekleri genişleyecektir. Burada aslında hem duyu girdisi hem bütünleştirme hem de motor çıktı süreçlerini ifade etmek mümkündür. Vücut içinden nasıl bilgi toplanır diye düşünebiliriz. Örneğin kanın ozmotik basıncı hipotalamustaki reseptörler tarafından kontrol edilir. Eğer kan ozmotik basıncında bir artış var ise kişide susuzluk hissi oluşturulurken yine vücutta su tasarrufuyla ilgili diğer metabolik süreçlerde tetiklenir. Bütünleştirme, duyu girdisinin yorumlanıp vücudun uygun tepkileriyle birleştirildiği dönemi ifade eder. Bütünleştirmenin büyük bir kısmı merkezi sinir sisteminde yapılır ve merkezi sinir sistemi omurgalılarda beyin ve omurilikten oluşmuştur. Motor çıktısı sürecinde ise bütünleştirme evresinde oluşturulan uygun cevabın efektör organa iletilmesi işlemleri gerçekleştirilir. Burada efektör organ ifadesi önemlidir. Efektör organ motor çıktısı neticesinde getirilen emrin iletildiği ve ilgili sürecin tetiklendiği organdır. Efektör organlar kas olabileceği gibi, ki burada kasların her üç tipinden de bahsetmek mümkündür. Efektör organ çizgili, düz ya da kalp kası şeklinde olabileceği gibi bir bez de olabilir. Burada hangi bez olabilir diye ifade edersek aslında hem hormon salgılayan endokrin bezler hem de dış salgı üreten egzokrin bezler efektör organ olarak görev yapabilir. Burada bir örnek vermişiz. Elimizi sıcak bir cisme dokundurup hızlıca çekmemiz olayında bu süreçleri anlamak daha kolay olabilir. Burada bahsi geçen süreçler duyu girdisi, bütünleştirme ve motor çıktısı süreçleridir. Çok hücreli canlılarda bu evrelerin her biri için özelleşmiş hücreler mevcuttur. İleriki videolarımızda bu nöron çeşitlerini ve reseptör çeşitlerini daha ayrıntılı değerlendireceğiz. Tek hücreli canlılarda sinir hücreleri olmadan bu işlemler gerçekleştirilir. Tek hücrelerde hücre zarı üzerinde uyarıyı alan reseptör proteinleri vardır. Az önce de bahsettiğimiz gibi ister tek hücreli ister çok hücreli bir canlıdan bahsedelim. Tüm canlılar çevresel uyaranlara uygun tepki oluşturmak zorundadır. Omurgalılarda sinir sistemi iç ve dış ortamdan gelen uyarıları alır. Canlının çevresinde ses dalgaları, ışık, sıcaklık, basınç ve kimyasal maddeler gibi pek çok uyarıcı etken mevcuttur. Bu etkenlerin oluşturduğu uyarılar duyu organlarında bulunan özel hücreler tarafından algılanır ki bu özel hücrelere reseptör ya da alıcı hücreler denir. Uyarılar reseptör hücrelerde uyartının başlamasına neden olur. Yani her reseptör tipinin özel bir uyarısı ilgili reseptörde bir uyartı oluşmasına, yani bir impuls oluşmasına sebep olur. Oluşan bu uyartılar sinir hücrelerine iletilerek merkezi sinir sistemi organlarına, yani beyin ve omuriliğe taşınır ve burada yorumlanır. Aslında duyu girdisi süreci ve yorumlanmayla birlikte de bütünleştirme süreci yapılmış olur. Daha sonra kas ve salgı bezi gibi efektör organlara iletilir. Bu organlar sinirsel uyartıları alır ve sonuç olarak da eğer bir kas ise efektör organımız kasılma ya da gevşeme, eğer bir bez ise salgı üretme, salgı miktarında artma ya da azalma gibi tepkiler gösterilir.
Burada iç ya da dış ortamdan gelen bir uyarının alınıp cevap oluşturulması sürecine bakacak olursak öncelikli olarak bir uyarıdan bahsediyoruz. Uyarı reseptör tarafından alınacaktır ki reseptörde bir uyartı oluşturulacaktır. Oluşturulan bu uyartı duyu sinirine iletilecektir ya da duyu nöronuna iletilecektir. Duyu nöronundan sonra ara nöronlarda bütünleştirme işlevi gerçekleştirilecektir. Ara nöronlarda oluşturulan cevap motor nöronlara iletilecektir. Motor nörondaki iletimle birlikte efektör organa sinyal iletimi yapılacaktır ve daha sonrasında da uygun tepki verilmiş olacaktır. Şekil üzerinden bunu değerlendirelim. Burada deride serbest sinir sonlanmalarını görüyoruz ki reseptörler özelleşmiş duyu epiteli hücreleri olabileceği gibi sinir hücreleri yani nöronlarda reseptör görevi görebilir. Burada alınan bir uyartı, impuls duyu siniri vasıtasıyla omuriliğe iletilmiş ki burada ara nöron gösterilmemiş. Bazı yollarda ara nöron görev yapmayabilir. En basit yolda bir duyu nöronu ve bir motor nöron görev yapar. Ara nöronun her zaman bulunması zorunlu değildir. Sonrasında motor sinir vasıtasıyla efektör organ olan kasa iletim yapılmış ki burada aslında sıcak bir cisme dokunduğunuzda elinizi aniden çekmenizdeki sinirsel yol bu şema üzerinde ifade edilmiştir. İnsan vücudunda değişik tip uyarılara karşı özelleşmiş olan beş tip reseptör mevcuttur. Bunları sadece ismiyle değerlendireceğiz. Sonraki videolarımızda daha ayrıntılı değerlendireceğiz. Nedir bu reseptör tipleri? Basınca, gerilmeye, mekanik etkiye duyarlı olan mekano reseptörler ki bunları deride ve kulakta varlığını biliyoruz. Bir diğeri sıcaklığa karşı duyarlı olan termoreseptörler ki bunlar da yine deride yerleşmiş olan reseptörler. Fotoreseptörler, bunlar ışığa duyarlı olan reseptörler, gözde bol miktarda bulunur ve değişik çeşitlerinde ileriki noktalarda değerlendireceğimiz reseptörler. Kimyasal maddelere duyarlı olan kemoreseptörler, yine bu kemoreseptörlerde hem içten hem de dıştan gelen uyarıları alabilen yetenekte reseptörlerdir. Ve son olarak da nosiseptörler dediğimiz serbest sinir sonlanmaları ki bunlar aslında dokudaki bir hasarı ya da ağrı duyusunu alan En az özelleşme gösteren reseptör tipidir. Sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte bu videoda denetleyici ve düzenleyici sistemlere basit de olsa bir giriş yaptık. Umuyorum ki faydalı bir video olmuştur. Sonraki videolarımızda görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.